Hani sen norm baktığın zaman hani bu mi başladın yani baktığın zaman?
Canlı birini trolleyelim mi? TC 4380.
Alo.
Nasılsın, iyi misin?
Elhamdülillah, Allah razı olsun. Ve Ceylan.
Bak arkadaşım yanımda.
Ya bu mar iyi var. Yani tam bu fında. Nedir baba o?
Be söyle be, bir daha söyle be, bir daha.
Bir daha söyle lo.
Ya Mardin'de diyorum, Mardin'de. Hani Mardin'den giriyorsun, orada biri
Bir evet.
Evet evet.
var. Ben de bu
Ha, be donuyor, bu be donuyor.
yani.
Bak internet donuyor ha. La donuyor.
Ya sen
Donuyor, donuyor lo.
dayı sen beni dinlemiyorsun. Sana burada bir şey
Lo telefon donuyor lo.
Bak, bak.
eğer oraya gelirsem dedim.
Ver.
Seni var.
Lo Allah sizden razı olsun. Lo. Oğlum ciddi çek.
Onun gitti. <laughs>